Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nde bugün süzme yoğurt çorbası yapacağız. E, ayrıntıları ve malzemeleri açıklama bölümüne yazdım. Oradan takip edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ilk önce bir çay bardağı yıkanmış pirincimizi tenceremize ekliyoruz. Üzerine üç su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Ve ocağımızın altını yakacağız. Pirinçlerimiz iyice yumuşayana kadar kaynatacağız. Arkadaşlar pirincimizi kontrol ediyoruz. Evet, pirincimiz yeterince yumuşadı. Şimdi ocağımızın altını söndüreceğiz. Bunu beklemeye alacağız. Biz diğer iç malzemesini hazırlayacağız. Burada pirinç yerine dilerseniz arpa şehriyel veya yarma yani aşurelik buğday da kullanabilirsiniz. Ben pirinç tercih ettim. Şimdi diğer malzemelerini hazırlamaya geçelim. Arkadaşlar iki su bardağı süzme yoğurdumuz var. Bunu karıştırma kabımıza boşaltıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı tepeleme un ekliyoruz. Bir adet de yumurta kırıyoruz üzerine. Bu aşamada karışımımızı güzel bir çırpıcıyla yediriyoruz birbirine. Şöyle iki su bardağı sıcak suyumuzu da azar azar ekleyerek yedireceğiz.
Evet, terbiyemiz hazır. Şimdi artık tenceremizin başına geçebiliriz. Ocağımızın altını tekrar yakıyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz siz, mesela ben e, üç artı iki su kullandım. E, bir su bardağı kemik ilik suyu veya hatta tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Daha e, protein bakımından daha da zengin olacaktır, vitamin bakımından. E, ve yine e, pirincin yanında e, nohut da ekleyebilirsiniz, haşlanmış nohut. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Bir yandan karışımımızı ekliyoruz, terbiyemizi ve karıştırıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Burada kesilmeyi önlemek için. Eğer ki e, kıvamda biraz koyuluk olursa bir miktar daha sıcak su ekleyerek açabilirsiniz çorbanızı. Güzelce kaynayana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bir kıvamını kontrol edeceğim. Şöyle bir miktar daha sıcak su eklemek istiyorum. Şöyle bir su bardağı sıcak su daha ekliyorum arkadaşlar. Biraz daha açalım. Sanki biraz koyumsu oldu. Bütün bu malzemeleri, kullandığım malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan siz de takip edebilirsiniz. Şimdi bu aşamada artık kaynamaya durdu. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Çorbamız pişme süresince kaynayana kadar karıştırmayı bırakmamalısınız. Yoksa kesilme yapabilir arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamız kaynamaya başladı. Ee, biraz suyunu çekti. Ben şimdi bir bardak daha ılık su ekliyorum.
Çorbamız kaynadı. Ee, bir iki dakikada fazladan kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum ve çorbamızı ocağımızın diğer gözüne alıyorum. Şimdi yağını yakacağız. Arkadaşlar yağını yakmak için, yani sosunu yapmak için sos tavamızı ocağımıza alıyoruz ve altını açıyoruz. Böyle iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı sos tavamıza ekliyoruz ve yağımızın erimesini bekliyoruz şimdi. Evet, yağımız eridi. Şimdi bir yemek kaşığı nanemizi ekliyoruz yağımızın içerisine, sos tavamıza ve nanemizle beraber çeviriyoruz. Çok fazla yakmadan. Evet, nanemizin kokusu gelmeye başladı. Ocağımızı kapatıyoruz ve bu sese odaklanıyoruz arkadaşlar. Evet, güzelce karıştırıyoruz şimdi. Çorbamız servise hazır arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamız duman üzerinde servise hazır. Ben e, sizden önce tattım. Gerçekten çok lezzetli oldu. E, tavsiye ederim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.